Obsidyen ayna, hayvan çenesi, ayı şekilli mühür, kil topları, Ukrayna
Haydi. Şimdi üç yüz yetmiş altıncı kuşaktan atalarımızla tanışalım.
Kil toplarını, seki alanlarını, bukranyumu, duvar resimlerini, birçok anlatımın canlandırmasını bu alanda sokar vesaire girmemesi için. O dönemlerde evlerinin aralarında sokaklar olmadığını söylemiştim. Kemik iliği tarifi, meşe palamudu lapası gibi yine değişik tarifleri burada izleyebilirsiniz. Buyurun, böyle görüyorsunuz. Arpa, yulaf, mercimek, badem, nohut, menengiç gibi birçok tahıl ürünü burada görüyorsunuz. Bir parçayı analize gönderiyorlar. Analiz sonucunda da bu bez parçasının meşe ağacının içinde ve İçerideki isten dumandan kaynaklı duvarlar kararıyor. Çokça sıva yapmak zorundalar. Güncel kazılar kendisi daha çok dönem ve tarih yemeklerine çalışıyor. Burada verdiği tarifler de o dönem buralı insanların
Harika gerçekten. Yani güzel tanıtım yapılıyor. E, Güzel anlatım yapılıyor. E, Şimdi çok hoşuma gitti. Çok değerli buldum gerçekten.
Geldik, gördük, beğendik.
İlk defa geliyorum. Hani sırf buraya gezmek için geldim. Konya'da yaşıyorum. Ee, yeni başladım gezmeye ama iç mekan tasarımı da çok güzel. Ee, tanıtım açısından içerikler de çok güzel.